Dostlar, şu anda gördüğünüz video Instagram sayfamda karşıma çıktı ve bu videoyu gördükten sonra birçok bromun bana sorduğu sorular aklıma geldi. İbofesör, benim göğüsümün arasında boşluk var. Bunu nasıl doldurabilirim? Hangi egzersiz göğüs arasını doldurmak için en verimlisi tarzı sorular geliyordu. D M'den soran brolarıma yanıt veriyordum ama buradan toplu bir yanıt vermiş olayım. Dostlar, bu tarz bir göğüs arası boşluğunuz varsa asla dolduramazsınız. Çünkü göğüs arasındaki boşluğa bakarsanız oradan kas lifi geçmiyor dostlar. Yani antrenman yapacağım, geliştireceğim, dolduracağım diyebileceğimiz bir kas lifi yok, kas yok, anladınız mı? O yüzden orası asla dolmayacak. Bunu benimseyeceksiniz. Olabildiğince gelişmeye devam edeceksiniz. Vücudunuzu buna rağmen daha estetik bir hale getirmeye çalışacaksınız. Hani olur, göğüs arasında boşluk vardır ama sağlam çalışırsın. Omuzları genişletirsin, kolları büyütürsün, sırtı genişletirsin, trapezleri büyütürsün. Yani totalde baktığın zaman gayet estetik bir fizik ortaya çıkar. Ha sizin göğüs aranızdaki o boşluk tamamen kas yokluğundan kaynaklı değil de kasınızın gelişmemesinden kaynaklıysa oraya özel bir egzersiz yapmanıza gerek yok zaten. Klasik bench pressinizdir, dumbbell pressinizdir, fly'lardır, cable fly'lardır. Bunlarla total kas kütleniz arttıkça o göğüs arası da dolacaktır. Orayı doldurmaya özel bir egzersiz yok dostlar.